Evet, ikiniz de gittiniz. Hakkı rahmetine kavuştunuz.
İrfan arabaya bin gel çabuk.
Arkadaşın eğlencesiyle beraber eğlenmek. Arabaya çok geride bıraktım.
Arabamız çalışmıyor.
O zaman koşun.
O araba
Ha, burada adam var.
hiçbir yere gidilmez. Koşuyoruz da yetişemeyiz ki.
Gel gel. Gel gel.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nereden çıktınız? Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhaba. Abi bu ne heyecan ya böyle? Abi.
Neresi?
Gel.
Arkadaşın kardeşim.
He canım.
Yakın mı arkadaşın kardeşim?
Yakın.
Yakın mı arkadaşın?
Ne diyor?
Gelsin mi?
Ya bizi öldürmek için tuzak kuruyorlar Hamza ya.
He? Yakınsa gelsin çıkacağım.
Tamam geldi.
Acıma yetime demiş atalarımız.
Tamam çık çık. Çık sen çık. Bak bir dakika gel buraya gel gel.
Tamam. Vurmasın.
Bak gel buraya gel. Gel gel la gel gel gel. Vurmayacaklar seni bir.
Heh.
Kayıttayım. Puşluk yaparsan bulurum seni. Anlaştık mı? Vurma bizimkilere.
Efendim? Bir daha söyle.
Kayıttayım. Kayıttayım diyorum. Sakın puşluk yapma bizimkilere.
Tamam tamam vurmayacağım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hadi görüşürüz. Öptüm seni. Geldiler. Bak dikkat et. Kaç sen kaç.
Hadi eyvallah.
Yanan ben mi oldum şimdi ya?
O kimdi la?
Ne bileyim. Benim bir hayranım. Adamı vurma sakın. Kardeş hayran
Hamza abi.
Yani
Hamza
hayranlarımız çok.
namlunun ucundaydı.
abi. Hamza abi.
Hayranlarımız çok.
Nasılsın abi?